<laughs>
Hadi merhaba arkadaşlar de.
Merhaba.
Öyle değil. Merhaba arkadaşlar de. Hadi çabuk çabuk.
Üç.
Açıldı videomuz hadi.
Ne yapacağım?
Merhaba arkadaşlar diyeceksin.
Merhaba arkadaşlar. Gideyim.
Oraya bakarak söyle.
Ya.
Hadi bir, iki, üç.
Merhaba arkadaşlar.
Yarın ne yapacağız biz? Zargana avına mı gideceğiz seninle?
Hı.
Zargana avında ne kullanacağız? Şöyle bir, iki, üç, dört, beş adet rengimiz var.
Hı.
Doğru mu? Şimdi bunlarla ne yapacağız? Takım bağlayacağız beraber. Şimdi beş tane rengimiz var. Bir de florokarbon sıfır on dört misinamız var. Şimdi Beyza bunlarla bize köstek bağlayacak. Ardından da takımı hazırlayacak. Yarın da balık yakalayacak. Doğru mu? Konuşsana kızım.
Hı.
Hı hı değil mi? Ama Beyza konuşmuyorsun ki sen. Arabada gevezeliğini tuttu mu vıdı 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 vıdı. Şimdi kancalar şey köstekleri sen bağlayacaksın değil mi bize?
Tamam.
Tamam değil mi? Bağlayacak mısın?
Evet.
Zargana ipeklerinden birer adet çıkart bakalım. Hepsinden birer paketten bir tane çıkart. Her paketten bir tane. Ben bir tane koydum buraya. Sen de bir tane çıkar.
Hı.
Bir tanesini çıkaracaksın şöyle bak.
Bu da tamam.
Tamam, onun içinden bir tane şuraya koy. Beyzoş bir tane bir tane.
Hey, görmedim.
Tamam. Onun içinde beş tane var şimdi paketlerin. Bir tanesini çıkartıyorsun. Aynen. Tamam bak çok güzel. O bir tane zaten. Doğru. Şimdi bak bir, iki, üç, dört, beş adet ipeğimiz var. Bir de florokarbon sıfır on dört misinamız var. Doğru mu?
Hı.
Ne yapacağız bununla şimdi?
Ne yapacağız?
Hadi bakalım yapalım. Nasıl yapıyoruz bak bir tane gösteriyorum sana şimdi, tamam mı?
Hı.
Şimdi bu ipeğin sağında solunda bak düğümler var, gördün mü?
Gördüm.
Bu düğümleri şöyle ortalıyoruz. Kalacak düğüm olmayan taraflar, tamam mı? Florokarbon misinamızı şöyle geçiriyoruz içinden. Bildiğimiz ayakkabı bağlar gibi düğüm atabilirsin. Ya da normal senin bildiğin düğümlerden at Beyza. Tamam mı? Bağladık mı? Bağladık. Nerede? Bak.
Burada.
Düğümlü kısımlar sağda ve solda kaldı. Düğümsüz kısımlardan bağladık. Bunu da şöyle yirmi yirmi beş santim en fazla. Hemen bunu buradan kesiyoruz. Kestik mi? Çok güzel. Değil mi?
Evet.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bunun arka tarafına şöyle küçük bir tane düğüm atacağız. Kösteği bağlayacağız ya ana bedene. Bağlarken kaymasın diye.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Bak bunu ben bağlıyorum. Diğerini sen bağlayacaksın. Haberin olsun. Ben bir tane köstek yaptım bak. Okey.
Hı.
Koydum. Diğeri sende. Şimdi misinayı geçir Beyza içinden şöyle. Geçirdin mi? Geçirir geçirmez şuradan hemen tut şöyle. Şu elinde şunu tut. Bu elinde de şu iki misinayı tut. Tuttun mu? Küçük parmağım var ya. Bak. Şöyle yaptım. Şunu hemen şöyle rastgele çevir. İki tur. Tamam mı?
Hı.
Sonra bunu buradan şuradan bak. Küçük bir çember var. O çemberden de geçiriyoruz. Çektiğimiz zaman bu düğüm oldu. Oldu mu?
Tamam.
Ne kadarlık bir mesafeden kesecektik bunu?
Buradan.
Şuradan keselim.
Buradan.
Şurası tam. Orası kısa olur.
Ve.
Şuradan keselim. Tık kestik. Buraya ne yapıyorduk? Küçük bir tane daha düğüm yapıyorduk. Doğru mu?
Üç.
Düğümümüzü de yaptık. Tamam. Bu da hazır. Ya da bak daha sana pratik bir yöntem göstereyim mi?
Hı.
Bak daha basit. Şunu şunu elinle tuttun ya şöyle.
Hı.
İki misinayı da. Şunu şöyle parmağınla oynat şöyle. Bak şöyle kıvır kıvır kıvır.
Ve.
Dur bunu ben yapayım sonra sen yapacaksın. Kıvırdıktan sonra bu dönmüş oluyor değil mi? Hemen buradan içinden geçir. Çektiğin zaman düğüm. Gördün mü? Aynısını yapacaksın şimdi dur. Bunu da keselim. Beyza zarganın ipeklerini hep kendine bağlamışsın. İçeriden geçirdik mi geçirdik. Tut bunu. Şöyle bak. Bak bu elinle. Tut şunu. Aynen. Şununla parmağını geçir. Heh. Çevir onu. Çevir, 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 çevir.
Beş.
Gerdirerek çevir. Bak gerdirerek. Çevir, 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 çevir. Çevir. Tamam. Bak şimdi ne oldu? Burası halka oldu. Gördün mü böyle? Düğüm oldu. Ver bana. Şu uç kısmı var ya, küçük kısım.
Hı.
O kısmı da şuradan geçir. Çemberden. Aferin. Yok olmadı bir daha.
Ay.
Görmüyorum ki ben senin ne yaptığını. Heh. Geçirdin mi?
İki.
Geçirmişsin. Çek. Çek şimdi. Çek, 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 çek. Ne oldu? Düğüm oldu mu?
Oldu.
Bak gördün mü? Ne güzel düğüm oldu. Şu fazla olan misinanı kes. Sen biraz uzun yaptın. Şuradan keselim onu.
Ve.
Dur ben keseyim. Eline zarar gelmesin.
Bitti.
Bunu da ne uzunlukta kesiyorduk? Şu kadar. Doğru mu?
Hı hı. Hı, geçtim.
Kes hadi.
Bu da mı?
Bas penseye. Kes gitsin. Tamam. Buradan küçük bir düğüm attık buna.
Okey mi?
Hı. Evet.
Şimdi yapacağımız işe gelelim.
Yapacağız.
Bunları bedene dizeceğiz seninle. Yine aynı sıfır on dört bedenimize dizeceğiz bunları şimdi.
O bana bakıyor. <laughs>
Tamam mı? Evet arkadaşlar, Beyza ile beraber şöyle beş adet ipeğimizi bağladık, hazırladık kösteklerimizi. Şimdi bir adet de dibe turuncu bağlayacağız Beyza ile beraber.
Bak. Bak yaptım.
Ve dizme faslına başlıyoruz Beyza Hanım. Evet, kösteklerimiz hazır Beyza. Şimdi dizme faslına geliyoruz. Şimdi bir adet en sona turuncu bağlayacağız. Tamam mı?
Tamam.
Geri kalanları da hep beraber dizeceğiz. Toplamda beş, bir tane de bu altı tane ipeğimiz var. Beyza.
Hı.
Hemen şuraya ben bunu asayım. Şöyle. Şimdi şuradan yukarıdan aşağıya ne kadar bir fark verelim? Şöyle yaklaşık bir altmış yetmiş santim verelim. Buraya küçük bir düğüm atalım. Ver bakalım sen de kösteğin bir tanesini. Ben çekeyim hatta rengi o. Sen tut elinde şöyle toplu halde. Şöyle toplu tut şuradan. Tamam, sen öyle tut, ben çekeceğim. Heh, bak bir tane aldım ben şimdi. Bunu bir tanesini buraya hemen takıyoruz. Alttan üstten birer düğüm. İş bitti. Bu hazır. Yine gelelim şurada altmış santime bir tane daha bağlayalım seninle. Farklı bir renk olsun. Ver onu da. Açık sarı. Tamam. Bu da hazır. Gördün mü? Bak. İki tane köstek yaptık bu şekilde. Tam altı tane yapacağız Beyza. Beyza şimdi onu öyle elinde tutuyorsun. Tamam mı?
Hı.
Balık vurduğu zaman ne yapacak? Olta elinden çekecek değil mi? Hadi bakalım.
Bak ayağı bundan olmuş.
Evet, Beyza Hanım'la bugün balıktayız. Beyza Hanım şu an ilk sarganını aldı. Yavaş yavaş çek bakalım Beyza Hanım.
Nasıl? Zor geliyor değil mi? Bak suda. Bak Beyza bak. Bak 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 bak. Tamam. Orada durdur Beyza. Kaldır yukarı. Kaldır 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 kaldır. Hop. Gelsin bana. Evet, Beyza'nın ilk sarganı. Mutlu musun? <laughs> Bak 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 bak. Beyza Başkan ikinci balığı alıyor. Hadi bakalım. Zor mu geliyor Beyza? Tamam. Geliyor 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 geliyor. Tamam. Kaldır havaya şimdi onu. Kaldır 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 kaldır. Getir bana. Gördün mü Beyza? Bunu da aldın. Tutacaksın mı? Al tut. Aferin sana. Beyza balık geldi sanki. Dur bakayım, çevirmez.
Gelmedi.
Gelmedi mi? Gelir. Bekle. Sen elini tut, tutma orayı. Tutma tutma Beyza.
Mı?
Hı hı. Tamam. Salma. Beyza, istavrit mi daha zevkli, bu mu daha zevkli?
Ne?
Ha?
Mı?
Bu mu daha zevkli?
Hı.
Aa bak çekiyor, gördün mü? Bak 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 bak.
Bu tam çevirince mi tutacağım bunu baba?
Beyza sar Beyza, sar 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 dur. Dur şurayı kapatalım kalamasını. Bir saniye. Sar Beyza.
Geliyor mu Beyza?
Baba, onlar bize niye el salladı?
Sana salladılar.
Niye?
<coughs> Ne bileyim. Sar kızım, sar kızım.
Kim acaba?
Ağır mı? Geliyor mu?
Bilmiyorum ki.
Evet Beyza bu sefer boş çekti. Tamam, daha sarma.
Hadi mi?
Bayağı öğrendin sargan tutmayı. Tamam. Kapat şimdi. Beyza Başkan uyudu, Beyza Başkan. Evet, radar coştu dostlar. Bol dök.
<laughs>
Tamam. Beyza Hanım, balıkları sen mi kızartıyorsun bugün bize? İyi, hadi bakalım. Kendi tuttuğun balıkları bize pişireceksin.
Aa, olmadı baba.
Şöyle yapacaksın bak. Kuyruklara içeri bakacak.
Değil.
Bugün çok yorulduk.
Hı.
Biraz dalga vardı. Beyza uyudu. Şimdi bizi elleriyle balık yapıyor.
Hı.
Kediye de ver. Bak kedi geldi. Çağır.
Ama çıkılamıyor.
Et ver. Çağır, gelir o.
Açtım ki.
Tamam, alır o, alır, gel.
Ora ora.
Ye sen, ye sen ye hadi. Nasıl?
Gel.
Sana doğru geliyor Beyza.
<laughs> Da.
O, vak biri vak vak biri bunlar. Heh.
Yemek yemeye koyayım.
Balık mı yamuk yumuk?
Evet, yemek yemek. Yemek yemek. Çünkü hızlı atmaya çalışıyorum.
Dök deterjanını. Köpürt onu güzelce. Sar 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 sar. Bak o Beyza geliyor bak.
Hadi.
Tamam. Çek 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 çek. Kaldır havaya.
Olmadı.
Kaldır, getir bana. Getir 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 getir. Beyza yine kaptın. Evet, Beyza yine yapacağını yaptı.
Nerede?
Ağır herhalde Beyza. Bayağı ağır herhalde Beyza. Sar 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 sar.
Abi.
Ağır değil mi?
Abi. Ama bir şey yok galiba.
Oo, en arkada gördün mü?
Çünkü zaten
Evet. Zıplaya zıplaya geliyor Beyza. Kaldır bakayım havaya, kaldır, daha sarma. Kaldır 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 kaldır. Tamam, ver bana. Göster bakayım kendini. <laughs> Düşme düşme, bana bak bana. Beyza Hanım balığa doymadı ya. Geliyor mu Beyza?
Evet geliyor, dur. Yavaş yavaş çek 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 çek. Yavaş çek bakayım. Tamam. Çek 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 çek. Kaldır havaya. Havaya kaldır, sarma da. Kaldır kızım, kaldır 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 kaldır. Hoppala. Beyzoş. Şahane. Sar babam. Kaçtı mı geliyor mu Beyza? Hiç sesin çıkmıyor.
Bilmiyorum abi. Ama abi. Yok.
En sonda var sanki. Sar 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 sar. Kaldır, yok. Gitmiş. Evet Beyza. Göster bakayım.